Eşya.
Ha eşya.
Zor bir gece geçirdi. Gerçekten yağmurun
Bak mesela bavul falan var.
Peki bu oyun...
Bavulları açınca içinde bir şeyler oluyor.
Allah.
Yerde deniz anaları falan var. Onlara basma.
Iıı, deniz anası mı?
Diyorsa yer yer.
Oğlum bu deniz anası ne? Oğlum ya abi deniz anaları gerçekten ya niye var ki? Abi bir şey soracağım İdil. Abi bak sen biyologsun. Ya ben de biyoloğum gerçi ama da abi deniz anaları neden neden var mesela deniz anaları yani?
<chuckles> Ya vardır bu işlev, işlevleri.
Abi ne işlevi var ki?
Biyolüminesans yapıyorlar.
<laughs> Biyologlara vardır bir
Abi yani
Yo.
işlevleri.
Ama bak ne dediğini duymadım.
vardır bir işlevleri.
Çok bilimsel bir şey söyledim.
Ya biyolüminesans ne biliyor musun kanka? Bu bazı canlılar ışık saçıyorlar yani. O biyolojik olarak çıkardıkları o ışık.
O değil, deniz analarıyla e, protistler yapıyor onu.
Protistler yapıyor deniz anaları, bazı balıklar da yapıyor bu arada.
Tamam.
Ama e, deniz anaları genel olarak ya bu çocuğu bir varlık.
Hindistan cevizi.
Ya mesela köpek balığı, kaplan, aslan falan tehlikeli hayvanlar ama ya biliyoruz mesela geldiğinde seni yiyecek yani. Bu çocuğu böyle bildiğin diye geliyor, sonra senin bacağına böyle bir tane patlat yapayım ve sen böyle ananı sikeyim oluyorsun böyle denizin ortasında.
Hadi başlayalım oyuna ya. Ulaştı ama bak bütün yükü bana veriyorsunuz.
Tamam sen kadın değil misin zaten, bizi sırtlayacaksın lan. Töre gereği.
Silah.
Bak şimdi sana oyunu öğreteyim.
Aa silahım var, silahım var.
Tamam. Ananı
Aa ölmedi.
Oha!
Oha ne yaptın?
Ö- sen beni
Oğlum, oğlum bu ip şey yapıyormuş.
Aa dur graplayayım.
sen graplayayım.
Yer alamıyor.
He, alamıyorum geri.
Allah'ım İdil var ya işte. Bakacağım da bu kız ama sadece biyolog ki yani.
Özür dilerim hadi gidelim.
Fizikten anlamaz ki yani, İngilizceden bir de. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben kaldım.
Ya.
Niye ekstra İngilizce dedin kanka?
Abi ben kaldım. Beyler nasıl çıkıyorum ben bundan?
Tekrar E'ye bas.
Zincirlerim var.
Tekrar E'ye bas.
Bastım abi. Dur. Bastım.
En azından yirmi beş yaşına gelip de bilgisayardan anlıyorum anasını satayım. Sıfır bilgi
Kanka
Abi bir şey diyeyim mi?
bilgisayarda.
Bak on beş dakika düşündü.
sağ kliğe bas, sağ kliğe.
Ya sus Allah aşkına. Bir şey diyemezsin buna.
on beş dakika düşündü. Bir şey ne söylesem dur bir.
Buna bir şey diyemezsin.
Bir şey söyleyeyim dur bir on beş dakika. Beyler bir şey diyeceğim. Ben <laughs> siz gidin.
Space'e bas, Space'e.
Bilgisayar kullanmayı bilmiyor çocuk.
Heh tamam.
Kanka bak sağ klik. Arkadaşını tırmanırken tutuyor.
Staminam bitmiş, staminam bitmiş.
Sol, sen biliyorsun lan. Yok.
Dur oğlum ben her zaman tırmanırım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Düz duvarda shift'te çıkmıyor muyduk?
Oo!
Hayır, sol klikle. Bak.
Arkadaşlar bacağım kırıldı.
Aa, buraya mı çıkıyoruz?
Kirli ayna.
Hayır, <laughs> ağacı tırmanıyor şu an, oraya çıkmıyoruz.
Kanka bu- tamam işte a- şeye çıkayım buradan.
Aa dur o boku yesene ağaçtaki İdil, o şey var bak.
Bok mu?
Ya <laughs>
Bana atma oğlum, ne bok.
<chuckles>
meyve amına koyayım bok.
Salak ya.
Ne po popaya mı diyeyim?
<laughs>
Papuya.
Ya bildiğin Hindistan cevizi bu cahil.
Ya turuncu Hindistan cevizi nerede? Hatay'da mı yetişiyor turuncu Hindistan cevizi?
Ya gerizekalı hiç görmedin mi filmlerde?
Senin memlekette mi yetişiyor? Yok turuncusunu görmedim.
Sadece kahverengiyi biliyor. Bak bunu dıştaki kabuğu
Gelin gelin.
Ya benim amcam Acun Ilıcalı'lı arkadaş, senin Dominik Cumhuriyeti'nde sana bundan bir tane yediririm var ya, görürsün bak.
kuruyor ve kahverengi oluyor. Cahil ya. Ben
Bak buraya tırmanacağız bak.
Tamam.
Babalardan para gelir babalardan.
Şu en yukarıya tırmanacağız Çağan.
Aa, dur dur bakın ne yapacağım, bakın ne yapacağım, bakın ne yapacağım. Bakın bakın ne yapacağım.
Bak heh.
Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like...
Bak Çağan şu, en şuraya tırmanacağız ha bak şöyle tepe.
Peki
İlin tırmandığı yeri değil onun arkasındaki dağın tepesi.
Peki Salih Baba bize birazcık anlatır mısın? Bu hikayesi nedir abi bu, bu map'in? Niye her yerinde deniz anası var bu adasının böyle hani? Ne bunlar?
Şimdi bu siktiğim aslında biz bir biyoloğuz tamam mı?
Uçan deniz anası mı ama? Biyolog.
Biyolog muyuz gerçekten?
Evet biyoloğuz.
Abi bizim biz İdil'le zaten yani evet devam.
Bu arada benim biyo, biyo- biyoloji bilgim iyi bu arada, bakma ona. Bakın burada şey var.
Değil mi?
Ee, bu neydi? Türkçesi ne bunun? Kuru yemiş.
Kuru yemiş aynen.
Bak Çağan sol altta e, sarı şey çok fazla biriktiğinde o açlık anlamına geliyor. Bir şeyler ye.
De onu anladım ya onu anladım baba Yiğit dur.
Mide var zaten onun üstünde, fark etmedin mi?
Gecelik yan yan yan.
Beni biri beni tutsun. Heh, tamam. Nasıl tutuyorduk birbirimizi? Böyle mi?
Sağ klik.
Wait.
Wait.
You don't really wanna show me how my way.
Ya abi ağzına sıçtın şarkı.
You will see mamuna shima go my way.
Karşıya zıplayarak.
Buraya atlayalım. Çok güzel bir yol var burada.
Burası Döver Köyü'nün dağına benziyor.
<laughs>
Döver köyü neresi oğlum?
Bizim köyümüz.
Harbiden.
<laughs> Bizim köyümüz.
Allah kahretsin.
Benle Emre'nin köyü.
Abi deniz anası buraya nasıl geldi? Biri bana açıklayabilir mi bunu mesela?
Kanka Döverköy dünyaya nasıl
Denizden.
Abi Döver köyünde değil mi?
geldiyse o da buraya öyle geldi.
Bu deniz anaları uçuyor a**ım Döver köyünde değil mi?
<laughs>
Buradan ne- nereye çıkacağız? Ağaca mı?
O ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne?
Way. Bu Oğlum bu deniz anası mı?
Deniz anası işte.
Bu nerenin deniz anası?
Hayır. Kanka o o dev kirpi.
Dev kirpi.
Aynen.
Aa, hayır canım, o deniz kestanesi. What the fuck, bilmiyor musun?
Abi ben böyle bir deniz kestanesi görmedim.
Deniz kestanesi. Şeyde var, Urla'da var, İzmir'de git gör.
Buradan.
Hayır.
Çıkamıyorum. Çıkacağım çıkacağım. Çıkamadım.
Düştüm düşmesem.
Biri beni tutsun.
Sol klik mi sağ klik mi tutma?
So- sağ klik.
Heh.
<laughs> Kanka tutmadın adamı bu arada.
Tutmadı değil mi?
<laughs>
Ay düşüyorum.
Hay.
Hayır bur- burada yol var.
Ne?
İ- İmdat, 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 imdat düşüyorum, düşüyorum.
Omete
Way.
Yok düşmüyorsun düşmüyorsun.
basketi.
Babalardan para gelir, babalardan.
Ya Allah'ım ya.
Düştüm.
<laughs> İşte.
<laughs>
Çıkar, ip atacağım Salih.
Aa ip at.
İp atacağım.
Çıkar, çıkartamıyorum.
Çıkar.
Aa çok mantıklı.
Abi hadi ya. Heh.
Ha sağ sol klik yapıyoruz ya.
İp atacağım, ip atacağım.
Salih neredesin?
Aşağıdayım bak.
Al. Niye atamıyorum?
Ben bir...
Aa.
Kanka böyle değil.
Oo İdil, İdil sen, senin var ya.
Pardon, yanlışlıkla.
Abi aşağı itebiliyor muyuz bunu?
Yanlışlıkla.
Gel babalardan para gelir.
Pardon, pardon.
Tutun beni.
<chuckles> Tutalım seni.
Tutun.
Aga nasıl tutalım? İpi siktir etti kız direkt.
Grab'la
Buradan buradan ilerleyeceğiz şimdi değil mi? Buradan. Aynen böyle gideceğiz.
Grab tut. Tuttun.
Beni de tutun.
Tuttum.
S**eceğim.
Halat atıyorum.
At bakayım halatı Akto.
Salih biz seninle. Hayır onları yeme, onları yeme, onları yeme.
Kanka o zaman bu videoya iki yüz bin like gelirse kendi oyunumuzu yapıyoruz.
Bu video iki yüz bin like gelirse aga ben direkt yani yeriz aga yani iki yüz bin like ne bu videoya yani.
<laughs> Hayır sen yersin onu kanka. <laughs>
Aga iki yüz bin like'a sen de yersin bu arada.
Ben gidiyorum.
iki yüz bin like ne aga, ruhunu mu veriyorsun?
Bu arada kanka.
Salih ha, yukarıda mısın?
Ha bir şey yok.
Kanka ben iki yüz elli bin like'a yerim ya.
Ya mal mısınız ya?
Aga iki yüz elli bin like'a yersin.
İğrenç harbi.
Harbi oğlum gidelim şuradan.
yüz elli bin like Enes Batur almıyor lan bu devirde.
Öleceğim, öleceğim.
Bu arada Enes Batur hakkındaki düşünceleriniz nedir abi? Anlatsanıza birazcık linç yemeden.
Kanka.
Üzüldüm açıkçası birazcık.
Ben ne yaptığını
Üzüldüm yani.
Gerizekalı.
anlamadım Baba Yiğit'in ya. Ne, ne yapıyor orada o?
Kanka içip içip yazıyor.
Kanka psikolojisi bozuk adamın işte. Hep psikolojisi bozuk.
Hani bozulmuş mu?
Başak'a yazdığı şeye koptum bu arada.
Aa!
<chuckles>
<laughs> Bak Enes Batur'a kötü... Bak Enes Batur için kötü bir yorum yaptık, aşağı düştüm.
Oo çok zorlandım.
Yardım edin. Babalardan para gelir, babalardan.
Şeyi at, şeyi at. İpi at, ipi at. Bayılırım ben yukarı çıkarsam.
Heh, geldim. Buraya, burası zor bu arada, haberiniz olsun buraya gelmek.
Ha geldin mi oraya?
Oha orası mı?
Git çıktım ama zor. Şurada bir yer daha var ya.
Ben yapamıyorum. Ben ne yaptım? Örümcek adam İttim değil mi seni yanlışlıkla?
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu, yani bunu yapmamamız gerekiyor gibi hissediyorum sanki. Şu anda böyle oyunun bir bug'ını bulmuş gibi falan.
Yok yok doğru doğru. Doğru doğru.
Harbi mi?
<chuckles> Doğru dedikten sonra düştük.
<laughs> Ya İdil yapacağın oyunu.
<chuckles> Salak düştü. Oo!
Aşağı düştüm.
Harbiden.
Chained Together'da atıyorduk.
Oğlum canım da çok azaldı.
İnelim mi biz de yoksa sen gelir misin?
Hayır oğlum niye iniyorsunuz?
Ya düştüm İdil. Allah belanı versin.
Aşağıya medkit falan bir şey atın bari de canımı doldurayım, var mı?
Abi.
Yok ki baba, medkit kim?
Medkit'imiz yok ki.
Medkit sen.
Nasıl çıkacağız? Bence buradan değil çıkış bu arada.
Allah Allah yapma ya.
Kim söyledi buraya çıkalım diye?
Dedim ki acaba bug'ını mı bulduk biz yanlışlıkla falan dedim.
Kanka
Sonra sen dedin ki ay doğru doğru sıkıntı yok.
Allah Allah Allah.
size bir şey söyleyeyim mi? Ben en aşağıdayım şu an.
Babalardan para gelir, babalardan, babalardan.
Tamam ben de geliyorum.
Gelmeyin.
İndim bu arada.